Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bedwars oynayacağız. Bugün yanımda kardeşim var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar oyuna jetpack'le dinamit gelmiş.
<clears throat>
Şimdi onlarla onları alacağız, jetpack'le dinamiti deneyeceğiz. Artı taktikler yapacağız dinamitle birlikte. Yani kafamda bir şeyler var, olursa çok iyi olacak. Maçta görüşürüz şimdi. Başlattım maçı. Şimdi değerli
Bana da bir e, bana da bir atarsak yapmayı bana da bir atarsak güzel olur.
kodumuzu öyle abicim sana ihtiyaç yok.
Var abi ya.
Ya abicim dur, elmas da lazım, unuttuk. Değil mi değil mi?
Tam bana ne gerek var?
Lan
Bana yol çekip koyarsın ya. En dandik.
arkadaşlar kardeşim hasta oldu. Kod çalışmıyor. Koş dört elmas getir. Arkadaşlar dört elmas alıp gelelim. Evet arkadaşlar şimdi dört elması yüzyıllar sonra topladık.
Beş dakika ama kendime amaç çekeyim.
Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan bunu alıyoruz.
Şimdi
Sonra bunu neyle patlatıyoruz abi?
kendimi kendimi de
Lan sus sus. Bunu neyle patlatıyoruz?
şimdi rastgele bir yer rahat abi.
Bak şimdi hem taktiği de göstereyim arkadaşlar. Mesela yol çektik diyelim böyle. Bunu böyle, evet.
Adam mı geldi? Geldi geldi. Bak geldi.
Şey.
Bak.
Evet. Tamam şimdi bunu böyle kapatıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bak. Bunu alıp
Şimdi Efe'de rakip. Şu boşlukta bak.
dur bir dakika şunu hazırlayayım.
E, bak şu anda kırdığım işte orada T N T olduğunu düşünün. Şimdi Efe de kör olduğu için ne yapıyor?
Bak.
Gel abicim adam olarak.
Şimdi. La la bak gerçek. Lay la lay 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 ben de geleyim bak.
Aynen. Şimdi.
Abi şuna basıyorum biraz bekle.
Şimdi. Şimdi koş.
Lay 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 lay. Aa!
Gördünüz.
Olamaz.
Gümlette.
Hayır olamaz.
Gümletinde ne oldu? Enayi rakip düştü. Ama nasıl düşürdük?
Olamaz.
Tabii ki de bu professional taktik taktik ananı satayım.
Taktik.
<gasps> Evet. <laughs> Evet.
Arkadaşlar bazen böyle düşebilirsiniz. Şaka şaka.
Ne diyorsun lan?
Arkadaşlar <laughs> şey.
Zümrütleri getirelim. Biz bir zümrüt alalım. Evet arkadaşlar şimdi taktiği daha güzel bir şekilde anlatıyoruz. Şimdi bombayı alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Sonra daha güçlü olması için evet. Yukarıdan Discord'dan yazdılar. Yine tamam, sıkıntı yok.
Her şey kontroller falan.
Şimdi bunu böyle kapatıyoruz. Sonra bu makineyi böyle alıyoruz. Sonra Efe gel buraya doğru.
Dur şunu bir koyayım.
Oğlum hadi hadi hızlı ol. Arkadaşlar gelsin. İnşallah geleceğim.
Lay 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 lay.
Oğlum müzik söylemeden. Şimdi Emine kör olduğu için şimdi buna basıyoruz. Hem geldiği gibi süre oluyor.
A.
Basıyor ve böyle pörtlüyor. Taktik, birinci taktik bu. Şimdi ikinci maçta ee, neydi? T N T taktiğini göstereceğiz. Evet şimdi arkadaşlar geldik biz hazırlıklarımızı, itemleri falan aldık. Şimdi arkadaşlar böyle bir yatak kaplaması düşünün. Obsiden, taş artı tahta artı yün. Patlamayan bloklar yok. Bu elimizdeki bu elimizdeki dart var ya, bu dart. Tenis topu her şeye tek atmakta. Şimdi direkt bu yatak kaplamasının içinden nasıl geçilir? Şimdi bir tane alıyorsunuz. Bunu tam buraya atıyorsunuz. Direkt obsiden açılıyor. Sonra bir tane daha açıyorsunuz.
Sonra tek yatak.
Direkt yatak açılıyor. Yani böyle bir yatak kaplamasını bu raketle iki atışta delip deşebiliyorsunuz.
Delip deşelim.
Şimdi
Bak öldürücü.
ama şimdi biz bu yatak kaplamasını bir daha yapacağız. Şimdi benim base'imde yapacağız.
Hayalet alalım.
Tamam arkadaşlar işte yaptık. Patlamaya dayanıklı bloklarla yaptık. Şimdi yatak kırmaya giderseniz büyük ihtimalle patlamaya dayanıklı şu bloklar pahalı olduğu için rakip bunlardan almaz.
Bir de bu.
Eğer gidecekseniz yatak kırmaya bununla gidin. Bununla gidin. Ama patlamaya dayanıklı blok koyarsanız base'inize yani hiçbir şey olmuyor.
Yani hiçbir şekilde hiçbir şekilde zarar görmüyor.
Ama bu lanet olası şey obsidene tek atıyor. İki atıyor.
Aynen. Patlama blok dayanıklı bloktan geçin.
O yüzden bu bloklardan yapmaya özen gösterin. Şimdi bu sonra gidiyorsunuz bu jetpack'ten, yani bu jetpack'ten arkadaşlar almayın.
Yoksa adam
dört zümrütünüzü boşa vermeyin.
yani ha
Yani boşa vermeyin, değmiyor.
değmiyor çünkü.
Şimdi
Dans sadece uç aç arkadaşlar, uçmayı seviyorsunuz alın.
dash'a basıyorsun, yarıyormuş bu arada.
<laughs> Nasıl?
Yarıyor. Arkadaşlar biz video dışı yaptık. Bu bir boka yaramıyordu yani.
Buradan şuraya mı uçtun?
Evet. Bak şimdi buradan da
Tam ben de geliyorum.
şimdi
Bekle.
evet.
Evet.
Evet şey. Evet.
Ben kendime tamamdır.
Mükemmel bir atlayış Yaşar'dan.
Daşımı alayım. Dostum şimdi.
Şimdi bir daha deniyoruz arkadaşlar.
Dostum, aa adam geliyor.
Şimdi
Aa!
Evet.
Evet tabi basmanız e, gerekiyor.
Evet.
Şimdi bundan aldık mı?
Evet. Evet.
Bunu sakın elleme orayı. Yani
Ama sadece kendime de almak için o.
evet.
Kendime. Evet.
Biz cahiliz galiba. Evet arkadaşlar <laughs> biz bunu yapacağız. Son deneyişim, tamam. Göte bala yapmış olamayız.
Aynen, kesinlikle. Götü bala değil arkadaşlar.
Daha demin göte bala yaptık cidden. Al.
Abi koy da ben de e, bir cuk alayım ya.
Al.
Teşekkürler. Ben de bir bir tane cuk diyeyim.
Şimdi arkadaşlar buradan deşe bastık mı?
Evet. <laughs> ee,
Arkadaşlar bu lanet olası dört zümrütünüzü boşa harcamayın. Bok gibi bir boka yaramıyor.
ben de var. <laughs>
Bir daha deniyoruz. Efe yaptı çünkü şimdi. Ama o kadar yani ne bileyim göt ka- kaç blok zıplatıyor Allah bilir yani. Zıplamayın, kendiniz direkt blok koyun daha hızlı.
Aynen.
Mesela sen beni kovalıyorsun, elim ayağıma girdi benim, ne yapacağım?
Ay.
Bak deşe basıyorsun.
<laughs> Dur.
Bende çalışmıyor. Dur tamam, son kere son çalışsın.
Tamam. Ben de deniyorum.
Arkadaşlar son.
Ben de deniyorum.
Sonra bir dahaki taktik bak var la son. Billahi son.
Bak.
Sen deneme artık, sal.
Bak diyelim. Ah. Aynen. Kafamı vurdum. Oluyordu, kafamı vurdum abi.
Tabii efendim.
Vallahi kafamı vurdum ben.
Tamam şimdi. Sabit durmamız gerekiyorsa bok gibi bir şey. Evet, bok gibi bir şeymiş. Ya bilmiyorum, alınabilir de.
Yo.
Mesela ben çok durmayı sevmediğim için kullanmam büyük ihtimalle ya. Ya bilmiyorum.
Ama kaçarken kullanırsın ama.
Mesela biz Efe'yle bazen kaçan kovalayan oynuyoruz.
Onu da kullanırım.
Onda kullanırız belki.
Aynen.
Onda da kullanmam ki ben güvenemem ona.
Aynen.
Kend neyse arkadaşlar yani kullanmayın, kötü.
Bak.
Şimdi ikinci itemimiz.
O!
Boş ver. Şimdi arkadaşlar ikinci itemimiz.
Bu hiçbir yer alamıyor. <laughs> Hiçbir şey.
Efe gel vur birazcık oğlum.
Bekle geliyorum.
Evet arkadaşlar arada böyle aksaklıklar söz konusu olabiliyor.
Oy. Bak.
İyi tuttun. Şimdi bana vur çabuk. Tamam bir tane daha vur.
Yaramıyor.
Tamam öldürdün. Son yirmi can bırak. Tamam şimdi bunun süresi dolduğunca benim canımın doldurması gerekiyor.
Bakıyoruz. O.
Bir tane daha vur çabuk çabuk, bir tane daha vur. Çabuk. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar bu item de bir boka yaramıyor.
<laughs> Evet. Çok iyi.
Evet çok iyi.
Çok çok iyi.
Çöp arkadaşlar bu.
Oğlum ok nasıl alıyoruz acaba lan?
Şimdi en iyi taktik aga bu ya.
Ok nasıl alıyoruz?
En iyisi bak bu. Atıyorum bunu buraya.
Aynen, sonra onu böyle basıyorum.
Gül. En iyisi bu.
Öldürün.
Yatak kaplamasında ne yapıyor bakalım bu? Evet.
Evet. Uçuyorsun. Hmm, güzel.
Şimdi deneylerimizi tekrardan yapıyoruz. Ee, şuradan birazcık şunları alıyoruz. Tamam. Şimdi deney yapıyoruz. Tak tak. Şak şak. Sonra pat pat. Tamam. Şimdi buna ne yapabilir? Önümüzde böyle bir engel var.
Dur bir de bak bir de böyle yapalım.
Geçilmez.
Yün.
Atıyorsun. Lan Efe sana yapıştırdım.
<laughs>
Lan Efe. Aa!
Dur bir dakika. Yünle beraber geçebilir mi?
Efe dur. Ya hayır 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 yapma Efe, çık. Evet atıyoruz. Evet.
Patlatalım.
Patlatıyoruz. Tamam şimdi.
İzle bakalım.
Ön- önemli olan önemli olan böyle bir duvar.
Şimdi obsidiyeni, obsidiyen. Bir de A.
Arkasında böyle bir şey var.
Dur bir de bir de önünde yün. Önünde bir de altı yün. Bunu delip geçebilir mi?
Tamam, bunu delebilir mi? Şimdi bunu delerse kullanılır. Yatak patlatmalarında.
A. Ama arkaya deldi. Bu kadar geçiyor. İdare.
Şimdi bir tane daha deniyoruz.
İdare.
Şak şak şak. Pat. Pat.
Allah. Ama tam içinde.
Lan vurma oğlum. Başarılı. Kullanılır.
Başarılı. İçi, içinde sıkıştırırsanız kullanılabilir.
Kullanılabilir. Hmm, obsiden.
Obsidyen. Altı yün.
Hayır oğlum. Ya Efe.
Tam kırıyorum. Oha!
Ne?
Oha!
Arkadaşlar böyle mesaiye gireceğinize böyle.
Oha! Oha! O.
Direkt oğlum sus yeter. Kaç tane diyeceğim daha.
Şuş.
Bu da gereksiz bir dört zümrüt.
Bir de yün. Yani savaşmayı seviyorsunuz. Tavsiye.
Michelangelo oldum. <laughs> Vur bir tane. Arkadaşlar tahta kılıçla bok gibi zaten. Bir vuruşluk fazla geliyor yani.
Aynen.
Saçma.
Bu arada gerçekten dinamit güzelmiş bu arada.
Aa, dur.
Dinamit güzel.
Şimdi bir deney daha yapıyoruz. Vur bakayım kaç vuracaksın. Tamam üç vuruyorsun.
Dört.
yüz yirmiden üç çıkar on yedi. Matematiksiz. Bazen de dört vuruyorsun. Okey. Hadi hadi hadi. Ölümsüzüm ki oğlum. Neyse tamam tamam sal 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 sal. Abi sal abi. Oğlum Efe sal sal sal.
Tamam.
Evet arkadaşlar başka da en iyisi bu bu arada.
Aynen. Çünkü Yani dinamit.
Sabit dur lan. Sabit dur Efe. Bak çıldırtma beni.
Ah.
Sabit dur.
Bak. Yani bana gel lan bu ne?
Tamam kaç. Kaç Efe. Kaç oğlum. Mesela ha yatağın üstündedir. Canlı bombasın. Aa çok iyi taktik. Takım arkadaşlarımıza yapıştırılsa keşke. Lan dur vurma.
Bir dakika. Abi.
Bir boka yaramıyormuş. Ben öldürür diye düşündüm.
<laughs> Abi ama bu arada bu çok işe yarar.
Tamam dur bekle.
Yatak kırmada.
Yolda dur bir de. Tamam arkadaşlar biz meraklarımızı gideriyoruz.
Yatak kır.
Yolda dur yolda. Ya yatağına sıçayım.
Abi bu arada T N T yatak kırmada çok işe yarıyor. T N T.
Şimdi yolda dur yolda oğlum. Sus da yolda dur. Tamam hem blok da kırıyor güzel güzel.
Lan yapma.
Bak düşünsene. Böyle bir yoldasın.
Ve bunu böyle.
Bunları böyle görmüyorsun.
Ve böyle kaplamış. <laughs>
<laughs> Ve göm. Tamam arkadaşlar güzel bir deney videosuydu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.